Efendim?
Kimle görüşüyoruz?
Kimi aradınız?
Ben şu gazetedeki ilan için aramıştım da eşyalı daireleri arıyordu.
Ha, evet, evet. Buyurun benim.
Ee, bu dairelerin fiyatı ne kadar?
Ne kadar düşünüyorsunuz kalmayı?
Vallahi bir ay falan kalmayı düşünüyorum.
Anladım. bin sekiz yüz lira aylığı.
Aylık bin sekiz yüz lira.
Evet. Elektrik, su ve tüp gideri bana ait.
Elektrik su size ait.
Tüp bana ait. bin sekiz yüz lira aylığı.
Ha. Şimdi kişi sayısı önemli değil değil mi?
Efendim?
Kişi sayısı önemli değil değil mi?
Ee, dört beş kişilik ailelere uygun benim evlerim. Siz kaç kişisiniz?
Biz iki kişiyiz.
Ha, önemli değil tabii.
Önemli değil. Şimdi yerinizi bir tarif edebilir misiniz?
Evet.
Ayvalık'ta nerede?
Ne zaman gelmeyi düşünüyorsunuz?
Bugün falan gelmeyi düşünüyoruz. Biz zaten Ayvalık'tayız bugün de. Yerinizi tarif ederseniz tam görüşürüz.
Ben bu, siz bu aylık mı bir aylık soruyorsunuz?
Evet.
Ha, bu ay olursa tabii ki daha ucuz canım bu ay. Ben temiz husustan bahsediyorum.
Yok canım temiz biz bu. Bugün zaten Ayvalık'tayız. Bugün hallederiz. Bir ay falan kalırız.
Ha, anladım.
O zaman
Ben yalnız İzmir'deyim. Anahtar var yalnız. Bir tane boş evim var. O evi de size yedi yüz elliden veririm bu ay.
yedi yüz ellide
Evet.
bir pazarlık yapsak beş yüz olsa olmaz mı?
Yok olmaz tabii.
Olmaz.
Olmaz. Çünkü bir aileliğine e, ha, şu an Mayıs'ın yirmi beşinde falan çıkacaksınız.
Bir pazarlık olmadı ya. <laughs>
Yani artık e, şu sezona giriyor. Olmaz onun için. yedi yüz elli liradan veririm aylığını bu ay. Yine elektrik, su ve tüp gideri bana ait tabii.
Şimdi yerinizi bir tarif eder misiniz? Ayvalık'ta nerede? Biz kimi bulacağız şimdi orada?
Ayvalık'ın içinde yerim. E, Armutçuk semtinde.
Ha, biz, biz Ayvalık'ta jandarma merkezi var. Onun önündeyiz.
Ha, onun önündesiniz. Siz oradan Ali Çetinkaya Mahallesi dolmuşlarına gideceksiniz.
Evet. Ali Çetinkaya dolmuşlar. Evet.
Ha, son durakta ineceksiniz.
Son durakta.
Son durakta indiğiniz zaman bakkal Muharrem Bey var.
Muharrem.
Sonra Ayhan abinin evleri neresi diye o gösterir size.
Tamam oldu.
Orada e, ikinci katta çocuklar var. Oraya vardığınızda beni arayın, ben çocuğu arayayım, evi gezdirsin size.
Tamam ben, ben size numaramı vereyim.
Hayır, siz beni numaranız çıkmadı tabii. Siz beni yine buyurun çağırayım.
Olur.
Olur mu?
Olur.
Var numaranızı ben yazayım.
sıfır beş otuz altı
Şişt, artık orada olmaz. sıfır beş yüz otuz altı
yedi yüz yirmi sekiz
yedi yüz yirmi sekiz
çift sıfır sıfır iki.
sıfır sıfır iki. İsim neydi?
İsim Hasan Yüksel.
Kaç yaşındasınız Hasan Bey siz?
yirmi yaşında falan.
Eşiniz de Kalacaksınız orada.
Yok, kız arkadaşımla kalırım.
He, anladım.
Evet. Uygun, uygun olur herhalde.
Ee, nereden geliyorsunuz?
Biz Marmaris'ten geliyoruz.
Marmaris'ten, anladım.
Evet. Evet.
Tamam, bir gidin, evi görün, beğenirseniz arayın tekrar beni.
Orada birine haber verin de biz on dakika içinde orada oluruz.
Vaka Muharrem Bey bulun.
Tamam, Muharrem Bey haber verin siz. Biz şimdi hemen dolmuş, dolmuşa biniyoruz şimdi.
Tamam.
Oldu, iyi günler. Hadi öptüm.